İşte muhtarımız burada olmadığı için e, talep etti ki dedi ki sen arkadaşlarla bir ilgilen. Bizim maruzatımız şu köprü. iki bin yediden beri şu köprü ihaleye alındı. Ve bu köprü daha yapılmadı. İşte gördüğünüz kadarıyla arkadaşlar da geldi, talep verdi. Köprü hepsi şu anda çökülmüş durumda. Hayvanlar olsun, traktör olsun, insanlar olsun, herkesin de canı şu anda riskte. Su köprünün içinden geçtiği için yosun oluşmuş. Bu yosun ise kayganlaşmaya şey yapıyor. İşte biz de bunu e, üstlerimize talep etmek istiyoruz. Biz bu durumdan rahatsızız. Ergeç bu köprü, köprünün yapılmasını biz istiyoruz. Her sene iki gibi olduğu için zaten her sene de traktörler suya düşüyor. İşte bir traktörün maliyeti de bir milyon, bir milyon beş yüz bin T L. Yani çiftçi de yazıktır. Bütün köyün arazisinin tamamı şu tarafta. Herkes bu köprüyü kullanmak zorunda. Çocuklar olsun geçiyor, işte çiftçiler olsun geçiyor, çobanlar geçiyor. Herkesin hayatı tehlikede yani. Gerçekten bu çektiğiniz zaman da köprüyü gördünüz ne halde. Hepsi bozuk, yıkılmış. Boğulma nedeni de olmuş, fazla değil. Şu gördüğünüz geçitin hemen şurası, orada üç sene önce burada birisi zaten boğuldu.
Şurası şurası.
İşte mesela su köprünün üstünden geçmişsiniz. Çünkü baharın sular çok derin, tehlikeli yani, bayağı da hızlı geliyor. İşte bizim köprüyü alıp getiriyor. Yani biz öyle bir şey yapsınlar ki su ya köprünün üstünden geçsin ya da büyük bir köprü olsun, millet rahat geçsin, hayvanlar rahat geçsin. İnsanın canı dahi tehlikede. Arz ediyoruz ki üstlerimizden lütfen bu köprüye bir çare bulsunlar.
Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Şu köprü çok ince hocam. Köprünün kalınlığı zaten orada beli- belirleniyor. Bak ne kadar kalın belli orada. Su normalde köprünün altında gidiyor. Burada köprünün üstünde gidiyor. Zaten yosunlar bak eee, şey olmuş üstünde. İnsanlar geçemiyor, kayıyor, suya geçiyor. Onun için biz bunu istiyoruz. Bir köprü olmasını istiyoruz. Alttan girsin, düzenli bir köprü olsun bize. Bakın hocam şöyle bir göster. Böyle bak hepsi gitmiş. Hani bellidir nereden gidiyor hocam bak. Böyle on beş metre genişliğinde böyle çökmüş.
Gel kazana gidersen. Öncelikle biz en az dört beş kere şu köprüden geçip gidiyoruz. Hayvanlarımızı getiriyoruz. Hayatımız riskte. Yani kay, kayıyor bu zemin. Yosun tutmuş. Biz de köprü istiyoruz. Bir köprü yapılsın ki düzenle korkusuz geçip gidelim gelelim. Hayvanlarımızı buradan geçirirken kayıp düşmekten korkuyoruz. Çünkü su çok derin. Ayrıyeten birkaç kişi de burada boğulup öldü. Bizim yaşlarımızda hepsi. Yani hayatımız riskte, bir köprü istiyoruz.
Evet,